Çok üşüyorum. Çok kötüyüm. Çok üşüyorum. Kimse yok mu bu evde? Neredeler? Kimse yok mu?
Duru, ay, Duru, Duru, Duru bir şey söyleyeceğim. Duru baban hastalanmış. Ne diyorsun Arya? Neyi var babamın? Ya Duru titriyor, hiç hali yok. Hadi gel bakalım senin odanda yatayım.
Kızlar çok hastayım.
Ne oldu sana?
Kızlar çok hastayım. Beni iyileştirmeniz lazım. Doktor çağırın bana hemen. Doktor istiyorum.
Baba ben senin doktorun olurum. Aa şimdi aklıma geldi. Duru vitaminli şeyler verelim babana. Aa evet. Hemen hazırlayalım. Hmm, Zeynep'in nerede? Hmm. İşte önümüzde duruyor. Duru hadi hazırlayalım. Biraz zencefil koyalım. Birazcık da karabiber dökelim. İşte karışımımız hazır. Hadi gidelim. İşte dayı bu karışımı içmen lazım. Evet. Bu çok vitaminli bir karışım dayı. Al bunu iç.
Ay bu ne ya? Verin bakayım çocuklar. Hey, bu ne? Ben bunu içmem.
Tamam baba, biz sana başka bir şey getireceğiz. Duru ne yapacağız? Ben biliyorum, babama acı biber yedireceğiz. <laughs> Acı biber mi? Ağzı yanacak ya. Acı çok faydalıdır. Aliye hadi gel yedirelim. Baba uyumuş, hadi bunu ağzına sokalım.
Aa! Yandım. Ya bu ne ya? Bu acı biber nereden çıktı?
Babacığım iyileş diye verdim.
Al bunu. Ben bununla iyileşemem. Bana doktor çağır.
Gel Duru, şurubunu içirelim babana. Zaten uyuyor.
Bu ne ya? Bu çok acı bir şurup. Ekşi bu ya. Bana doktor çağırın. <laughs> Bana doktor çağırın.
Ama iğne yaparım. Başka türlü geçmeyecek herhalde Duru. Baba baba. Baba.
O ne ya?
İğne.
Bu kocaman ya.
Ama baba anca bu seni geçirirdi. Bu sana iyi gelir.
Ben korkuyorum.
Hadi baba yap- yapayım artık.
Hayır ya. Ben iğne olmak istemiyorum.
İşte tamam. Evet, bitti babacığım.
Aa, çok acıdı. Aa, aa, acıyor.
O da ben.
Ben çok iyiyim ya. Ne oldu bana? İnanılmazım. İyileştim. Oley. Hiçbir şeyim yok benim artık. Çok iyiyim. Oh be. İyileştim. Duru çok teşekkürler sana.
Babacığım ben sana çok iyi geleceğini söylemiştim. Geçmiş olsun baba. Duru
Sağ ol kızım. Gideyim de bir kahve içeyim bari.
bir, bir kek.